Değerli arkadaşlar merhaba. Ben Mehmet Canbeyli. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda uzun süredir öğretmenlerimizin beklediği Öğretmenlik Meslek Kanunu ve bu kanunun içeriği hakkında genel bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Bilindiği gibi arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda Öğretmenlik Meslek Kanunu taslağı kabul edildi arkadaşlar. Kabul edilen teklife göre öğretmenlik mesleği aday öğretmenlik, daha sonrasında öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen olmak üzere 3 kariyer basamağına ayrıldı arkadaşlar. Aday öğretmenlikle başlayalım. Aday öğretmenliğe atanabilmek için Devlet Memurları Kanunu 48. maddesinde sayılan şartlara ek olarak arkadaşlar, güvenlik soruşturması veya arşiv araştırması. Arkadaşlar ya güvenlik soruşturması yapılacak ya da arşiv araştırması yapılacak. Bununla birlikte yine Milli Eğitim Bakanlığı veya ÖSYM tarafından yapılacak sınavlarda başarılı olma şartı aranacaktır aday öğretmen olabilmek için. Adaylık süreci nasıl olacak? Adaylık süreci sil baştan yazıldı arkadaşlar. Adaylık süresi 1 yıldan az, 2 yıldan çok olmayacak. Aday öğretmenler eğitim ve uygulamadan oluşan aday öğretmen yetiştirme programına bir tabi tutulacaklar. En sonunda da arkadaşlar Adaylık Değerlendirme Komisyonu tarafından bir değerlendirme yapılacaktır. Ve bu değerlendirme sonunda başarılı olan adaylar öğretmenliğe atanacaklardır. Peki değerlendirme komisyonu ve adaylık süreci, değerlendirme komisyonu kimlerden oluşacak, adaylık süreci nasıl olacak? Bunlar çokça sorulan sorular. Arkadaşlar bunlarla ilgili şu anda hiçbir net bilgi yok. Adaylık süreci ve yani programın nasıl olacağı ve değerlendirme komisyonunun nasıl oluşacağı, hangi usul ve esaslara göre çalışılacağı daha sonrasında bir yönetmelikle düzenlenecek. Bu yönetmelik arkadaşlar şu anda belli değil. Şu anda bildiğimiz gibi aday öğretmenler form dolduruyorlar. Danışman öğretmenler, okul müdürleri ve müfettişler tarafından performans değerlendirmesi yapılıyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar usul ve esaslar bir yönetmelikle düzenlenecek. Bunların birçoğu da değişebilir arkadaşlar. O yüzden bekleyip bunların neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Bunlar kesinleştiği zaman tekrardan bir bilgilendirme yapacağım sizlere. Şu andaki arkadaşlarımızın durumu nasıl olacak? Şu andaki arkadaşlarımız aynı şekilde devam edeceklerdir. Yönetmelik yayınlanana kadar AKS yani adaylık kaldırma sınavına katılmayacaklardır. Muhtemelen bu arkadaşlarımız değerlendirme komisyonu tarafından değerlendirilip öğretmen olarak başlayacaklardır arkadaşlar. Yani aday öğretmenlikleri sonlanacak, öğretmen olarak devam edeceklerdir. Yeni başlayacak olan arkadaşlarımız da muhtemelen yeni olacak adaylık yetiştirme programı ve değerlendirme komisyonunun usul ve esaslarına göre öğretmen olarak atanacaklardır.
Adaylığın sonlandırılması. Burada arkadaşlar değişen hususlar var. Daha öncesine göre biraz daha ağırlaştırılmış bu. Daha önce arkadaşlar sözleşmeli öğretmenlere herhangi bir ceza verilemiyordu. Daha doğrusu ceza verilse bile Danıştay'dan bozularak geliyordu bu cezalar. Ama şu anda burada yeni yayınlanan ya daha doğrusu kabul edilen kanunda adaylığın sonlandırılması biraz daha kolaylaştı gibi geliyor arkadaşlar. Atama niteliklerden herhangi birini taşımadığı daha sonra anlaşılsa bile ya da adaylık süresi içinde atanma şartlarının herhangi birini kaybedenler ya da adaylık sürecinde aylıktan kesme veya kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını alanlar, aday öğretmenler için öngörülen aday öğretmen yetiştirme programına mazeretsiz olarak katılmayanlar ya da değerlendirme komisyonunca yapılan değerlendirmede başarısız olanlar, bu tür aday öğretmenlerin adaylığına son verilecektir arkadaşlar. Görevlerine son verilecektir. Ve bunlar 3 yıl süreyle öğretmenlik mesleğine bir daha alınmayacaklardır. Görüldüğü gibi arkadaşlar burada şartlar biraz daha ağırlaştırılmış. Daha önce sözleşmesi fesholsa dahi bir yıl geçtikten sonra tekrardan sözleşmeli öğretmen olarak atanabiliyorlardı arkadaşlarımız. Ama yeni gelen kanunla birlikte ceza alanlar, başarısız olanlar ya da değerlendirme komisyonu tarafından başarısız kabul edilenler, yine arkadaşlar herhangi bir nitelik taşımadığı sonradan anlaşılanlar ya da adaylık sürecindeyken bu şartların birini kabul eden kazananlar adaylıklarına son verecektir arkadaşlar ve bir daha 3 yıl boyunca öğretmenlik mesleğine alınmayacaklardır. Kariyer basamakları geliyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu kariyer basamaklarından birincisi uzman öğretmenlik. Aday öğretmenlik dahil öğretmenlikte en az 10 yıl hizmeti bulunanlarından mesleki gelişime yönelik 180 saatten az olmamak üzere uzman öğretmenlik programını tamamlayanlar, uzman öğretmenlik için öngörülen asgari çalışmalarını tamamlamış olanlar, kademe ilerlemesi durdurulması cezası olmayanlar yazılıya başvurabilirler arkadaşlar. Bu yazılı sınavda 70 ve üzeri alanlar başarılı sayılıp uzman öğretmen sertifikası ile uzman öğretmen unvanını kazanacaklardır. 180 saatten az olmayan bir program uygulanacak. En az 10 yıllık aday öğretmenlik dahil bir hizmet süresi şartı var arkadaşlar. Bir de kademe ilerlemesi durdurması cezası olmaması sınava başvurmasına esastır. Daha sonra sınavda 70 ve üzeri alanlar başarılı sayılıp sertifikaya hak kazanacak ve uzman öğretmen unvanına hak kazanacaktır arkadaşlar. Uzman öğretmenlik sınavının ne sorulacaktır arkadaşlar? Arkadaşlar burada Bakan Bey'in yaptığı açıklama doğrultusunda 180 saatlik, yani en az 180 saat olan uzman öğretmenlik programının da uygulanan konulardan soru sorulacaktır. Ayrıca herhangi bir mevzuat o tarz bir şey değil de bu 180 saatlik eğitimde arkadaşlar hangi konulardan eğitimi alınırsa öğretmenler sorular da bu konulardan gelecektir.
Peki baş öğretmenlik nasıl olacak arkadaşlar? Uzman öğretmenlik sertifikasını aldıktan sonra en az 10 yıl uzman öğretmen olarak görev yapanlar, yine kademe ilerlemesi durdurması cezası bulunmayanlar ve yine arkadaşlar 280 saatten az olmamak üzere baş öğretmenlik eğitim programını tamamlayan öğretmenler yazılı sınava başvurabileceklerdir. Bu sınava başvurabilen öğretmenlerden 70 ve üzeri puan alanlar başarılı sayılacak. Yine baş öğretmen sertifikası alacak ve baş öğretmen unvanıyla görevine devam edecektir arkadaşlar. Peki baş öğretmenlik sınav sorularında neler olacaktır? Yine burada da aynı şeyler görülüyor arkadaşlar. Aynı konular var. Mesleki gelişime yönelik en az 240 saat olarak düzenlenen baş öğretmenlik eğitim programındaki konuları kapsayacaktır. Ayrıca herhangi bir soru sorulmayacak. Bakan Bey'in açıklaması bu doğrultudaydı. Buradaki programdaki konulardan sınav yapılacaktır arkadaşlar. Yayınlandığı tarihte uzman öğretmen ve baş öğretmen unvanına haiz olanlar, yani daha önceki uzman ve baş öğretmen olanlar arkadaşlar yayınlama tarihinden itibaren bu düzenlemeden faydalanacaktır. Direkt uzman öğretmen ve baş öğretmen unvanıyla devam edeceklerdir. Onlar ayrıca bir sınava, bir programa tabi tutulmayacaklardır. Yüksek lisansı ve doktorası olanlar, arkadaşlar yüksek lisans eğitimini tamamlayanlar uzman öğretmen unvanı için uzman öğretmen olacaklardır. Yine doktora eğitimini tamamlayan ise baş öğretmen olacaklardır. Bu sınavlardan muaf tutulacaklardır. Burada yüksek lisansın tezli ya da tezsiz olmasıyla ilgili bir madde eklenmediği için tezli ya da tezsiz olma şartı aranmayacaktır arkadaşlar. Bütün yüksek lisanslar uzman öğretmen unvanına haiz olacaklardır. Bir derece verilmesi olayı arkadaşlar, uzman öğretmen veya baş öğretmen unvanı alanlara her unvan için ayrı ayrı olmak üzere bir derece verilecektir. Uzman öğretmen oldunuz, bir derece alacaksınız. 10 yıl sonra baş öğretmen oldunuz, bir derece daha alacaksınız arkadaşlar. Peki ceza almış öğretmenlerin durumu, kademe ilerlemesi durdurması cezam var benim. Hiçbir zaman için uzman öğretmen olamayacak mıyım? Olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu cezalar özlük dosyasından silindikten sonra uzman öğretmen veya baş öğretmen unvanı için başvuruda bulunabilirler arkadaşlar. Silindikten sonra arkadaşlar başvuruda bulunabileceksiniz. Yani hiçbir şekilde cezam var ben başvuramayacak mıyım değil. Özlük dosyasından silindikten sonra başvuruda bulunabiliyorsunuz. Arkadaşlar öğretmenlik mesleği kariyer basamaklarında ilerlemeye ilişkin usul ve esaslar yine bir yönetmelikle düzenlenecek. Yani bununla ilgili de bir yönetmelik gelecektir. Bu yönetmeliğe göre bu usul ve esaslar kesin çizgilerle belirlenecektir arkadaşlar. Sözleşmeli öğretmenler arkadaşlar, burada bir sözleşmeli öğretmenlik kalktı mı kalkmadı mı muamması devam ediyordu. Ben özellikle çok fazla inceledim. Sözleşmeli öğretmenlik devam ediyor arkadaşlar. Zaten burada arkadaşlar maddeye eklenmiş. 25.8.2020 tarihli ve 652 sayılı özel barınma hizmet veren kurumlar ve bazı düzenlemeler hakkında kanun hükmünde kararnamenin ek 4. maddesinin 3. fıkrasının 1. cümlesine.
Sözleşmeli öğretmenler ibaresinden sonra gelmek üzere can güvenliği ve sağlık mazeretleri hariç olmak üzere ibaresi eklenmiştir. Ben arkadaşlar bu kararnamenin işte 4. maddesinin 3. cümlesini hemen okuyayım size. Orayı buldum. Orayı da aldım buraya. 3. madde şöyle diyor arkadaşlar. Bu madde uyarınca atanan sözleşmeli öğretmenler 3 yıl süreyle başka bir yere atanamaz. Arkadaşlar bakın burada sözleşmeli öğretmenlerden sonra can güvenliği ve sağlık mazeretleri hariç olmak üzere dediği için sözleşmeli öğretmenler can güvenliği ve mazeret durumları, can güvenliği ve sağlık mazeretleri hariç olmak üzere 3 yıl süreyle başka bir yere atanamaz. Bundan da şu anlaşılıyor arkadaşlar. Sözleşmeli öğretmenlerde sağlık ve can güvenliği mazereti ataması olacak. Ama bunun dışında aile birliği mazereti olmayacak arkadaşlar. Aile birliği mazeretinde ise sözleşmeli öğretmenler arkadaşlar eşlerine tabi olacaklar. Yani kadrolu bir eşi varsa kadrolu eşi onun yanına gelecek. Ya da ikisi de sözleşmeli ise iki eş sözleşmeli atamasını bekleyerek bu şekilde mazeret başvurusunda bulunacaklardır. Bunun dışında eşi özelde çalışan öğretmenlerimiz maalesef 3 yılını doldurmak zorunda. 3 yıldan sonraki ilk atamada eş durum mazeretine başvurabileceklerdir. Yani sözleşmeli öğretmenlik devam ediyor arkadaşlar. Ve sözleşmeli öğretmenler yine 3 yıl eş durumu atamasına başvuru yapamayacaklardır. Ve en son maddemiz arkadaşlar 3600 ek gösterge. Arkadaşlar 3600 ek gösterge birinci derecede kadro görev yapan öğretmenlere verilecektir. İkinci derecede olanlara 3000 ek gösterge. Üçüncü derecede bunlar için 2200. Dördüncü derece için 1600 arkadaşlar. Şu anda mesela dördüncü derece 1100'dü. 1600'e çıkacak. Bu şekilde işte 5. derece 1300, 6. derece 1150, 7. derece 950, 8. derece 850 şeklinde olacaklar arkadaşlar. Bunun anlamı şu. Arkadaşlar derece geldikçe maaşınızda ufak tefek oynamalar olacaktır. Tabi bu 4. 3. ve 2. dereceye geldiğinizde bunu çok daha net göreceksiniz. Bir de emeklilerde maaşlarında bir iyileştirme olacak arkadaşlar. Yani emekli olduğunuzda 3600 ek gösterge üzerinden emekli olacaksınız ve maaşlarınızda 700-800 TL civarı bir oynama olacaktır. Ama öğretmen iken devam ederken arkadaşlar ortalama 100 lira. Bazı derecelerde 70-80 lira, bazı derecelerde 100 lira, 120 lira civarı bir oynama olacaktır. Bu madde arkadaşlar diğer maddelerden ayrı olarak, yani diğer maddeler mecliste tamamen kabul edildikten sonra yürürlüğe girecek arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girecek. Yalnız 3600 ek gösterge maddesi 15 Ocak 2023'te yürürlüğe girecek arkadaşlar. Bu madde diğerlerinden bağımsız bir şekilde 2023'ün 15 Ocağı'nda yürürlüğe girecektir arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olursa yine videonun altına yorum olarak yazarsanız anında sizlere cevap verilecektir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.